Beşincisi düzenlenen 5. Ağır Vasıta ve Treyler Zirvesi'nde Prometeon ailesi olarak sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Ben sürdürülebilir karayolu taşımacılığı konularına geçmeden önce öncelikli olarak şirketimiz hakkında size kısaca bir bilgi vermek isterim. Prometeon, Göktan Bey'in de dediği gibi dünyada 160 ülkede faaliyet gösteren ve endüstriyel lastiğe odaklı ticari lastik üretimi ve satışı yapan global bir şirket. Kocaeli'de bulunan fabrikamız Türkiye'nin en yüksek ticari araç lastiği kapasitesine sahip fabrikası. Biz teknolojik ürünlerin tüketicilerle buluşturulması için üretim kapasitemize ve teknolojimize de yatırım yapmaya fabrikamızda devam ediyoruz. Ar-Ge merkezimize yatırım yapıyoruz. Bu anlamda 2015 yılında mevcut Ar-Ge merkezimiz bakanlık lisansı alan bu sektördeki ilk Ar-Ge merkezi oldu. Ve biz yatırımlarımıza devam ettik. Ar-Ge merkezimize, yeni Ar-Ge merkezimize yatırım yaparak 2021 yılında Sayın Sanayi ve Teknoloji Bakanımızın da katılımıyla açılışını gerçekleştirdik. 2023 yılında ise Ar-Ge merkezimiz TÜRKAK tarafından akredite edildi. Yani artık ulusal anlamda yasal zorunluluk olan testleri yapabilecek duruma geldi ve yetkilendirildi. Bu da bizi gururlandıran unsurlardan bir tanesi oldu. Prometeon kuruluşundan beri 150 yıllık köklü bir geçmişe sahip olan bir şirket. Kuruluşundan beri her geçen gün büyümeye devam etti. Türkiye'de şu anda satılan her 4 lastikten bir tanesini üreten bir şirketiz. Bunu 2020 yılında tek marka pazar liderliğini alarak taçlandırdık. Son 2 yılda bu liderliği de pekiştirdik ve şu anda da tek markada pazar lideriyiz. Tabii asıl konumuz olan sürdürülebilirlik anlamına geldiğinde de Prometeon bildiğiniz üzere Birleşmiş Milletler'in Global Compact ilkeleri doğrultusunda çalışıyor. Tüm süreçlerimizi de bu ilkeler doğrultusunda yönetiyoruz. Bu anlamda Morningstar Sustainalytics tarafından 2022 yılında yapılan değerlendirmede 100 üzerinden en düşük puan, düşük puanı almak çok iyidir. Risk değerlendirme puanı, sürdürülebilirlik risk değerlendirme puanı 14.9 alarak önemli bir başarı elde etti. Otomotiv komponentleri ve lastik üreticileri arasında dünya sıralamasında ilk sıraya yerleşti. Bu da bizim için önemli bir gurur kaynağı. Bunu da devam ettiriyoruz. Fabrikamıza yatırımlarımıza devam ediyoruz. 2017'de başladığımız yatırımlarımıza 160 milyon dolarlık bir yatırımla devam ettik. Ve önemli bir kısmını tamamladık. Bu sene de devam ettiriyoruz. Hem fabrikamıza hem Ar-Ge merkezimize yatırım süreçlerimizi sürdürüyoruz.
Tabii bunun yanında özellikle çevresel faktörler çok çok önemli. Bu konuda da fabrikamızda elde edilen, sürdürülebilirlik anlamında elde edilen bazı çarpıcı sonuçları da sizlerle paylaşmak isterim. Bunu iki başlıkta sizlerle paylaşacağım. Bir tanesi Burak Bey'in de bahsettiği döngüsel ekonomi. Döngüsel ekonomiye katkı anlamında neler yaptık diye bakarsanız, öncelikli olarak biz fabrikamızdaki atıkların %95.7'sini geri dönüşüme kazandırarak tamamen yeni üretimine oranla %95 enerji tasarrufu sağladık. Bunun dışında iklim krizi ve sınırlı su kaynakları bilinciyle 266.100 metreküplük suyu arındırdık, arıttık ve bir önceki yıla göre de 2022 yılında 1450 metreküp daha az su tüketimi gerçekleştirdik. Yine ilave olarak 166 ton evsel artı gübre kullanımına kazandırdık geri dönüşümle. Diğer bir önemli unsur da 115 ton kağıt atığını geri dönüşüme kazandırarak 1955 ağacın kesilmesini önledik. Tabii bunun yanında önemli unsurlardan bir tanesi de üretim tesisimizde aldığımız tedbirlerle, aksiyonlarla fabrika kapasitemizi 2016 yılına göre iki katına çıkarmamıza rağmen su tüketiminde yaklaşık %28 2016 yılına göre iyileştirme sağladık. Karbondioksit salınımı, yani sera gazı salınımında %29 iyileştirme sağladık ve enerji tüketiminde de %24 iyileştirme gerçekleştirdik. Tabii biz karayolu işletmeciliğine hizmet veren bir firmayız. Karayolu taşımacılığı bugün olduğu gibi, geçmişte olduğu gibi gelecekte de önemini sürdüreceğine inanıyoruz. Özellikle ürün ve hizmetlerin zamanında müşteriye ulaştırılması konusunda yaşanan sıkıntıları hepimiz pandemi döneminde yaşadık, gördük. Dolayısıyla karayolu taşımacılığı aynı zamanda yük güvenliği, yol güvenliği, trafik güvenliği açısından da bu önemini sürdürecektir. Biz Prometeon olarak karayolu, sürdürülebilir karayolu taşımacılığına üç başlıkta destek sunuyoruz. Bunlardan ilki lastiğin hayat döngüsü üzerinden sürdürülebilirlik yaklaşımları, bir diğeri ürün ve servislerle sürdürülebilirlik yaklaşımları, üçüncü olarak da yeni araç üreticileriyle geleceğin teknolojileri konusunda yaptığımız işbirlikleriyle bunu sürdürüyoruz. Şimdi gelin bunlara sırasıyla bakalım. Öncelikli olarak lastiğin hayat döngüsü üzerinden verdiğimiz katkılara geldiğimizde bildiğiniz üzere Prometeon ailesi Özellikle trafik güvenliği ve yol güvenliği konuları gündeme geldiğinde lojistik sektörü için bir diğer önemli konu maliyetler. Maliyetler çok hassas bir konu. Lojistik firmalarının maliyetleri içerisinde akaryakıttan sonra en önemli madde lastiğin doğrudan ve dolaylı olarak bu maliyetlere etkisi geliyor. Bu anlamda da Prometeon olarak biz çalışmalar yapıyoruz. Lastiğin doğrudan maliyetlere etkisi dediğimiz zaman lastiğin kilometre performansı, lastiğin dayanıklılığının arttırılarak defalarca kaplanması ve taşıma kapasitesinin arttırılması bu anlamda lojistik firmaların doğrudan maliyetlerini oluşturuyor. Doğru lastik seçimi bu anlamda kilometre başına maliyetleri aşağı çekerek lojistik firmalarına önemli rekabet avantajı yaratıyor. Tabii bunun yanında biz firmaların tasarrufunu önemliyoruz, tasarruf sağlamasını önemsiyoruz. Bu anlamda da lastiğin ömrünü uzatmak üzere defalarca yenilenerek, kaplanarak kullanılmasını ve hayatta tutulmasını sağlamak üzere de Pro Retread dediğimiz teknolojimiz ve Prometec dediğimiz kaplama kauçuklarımızla da sektöre hizmet sunuyoruz. Pro Retread dediğimiz kaplamalarımız yeni lastiğin %40 fiyatına yeni lastikle benzer performansı gösteriyor. Aynı zamanda bu lastiklerimiz kaplanabilirlik garantisine de sahip ve defalarca kaplandıktan sonra da diş açılarak tekrar kullanılabiliyor. Bu da önemli bir unsur. Yine aynı şekilde yeni lastik yanında kaplama kullanımı çevreci de bir unsur. Yeni lastiğe oranla %125 oranında bir malzeme kullanımıyla doğal kaynakların daha az kullanılması sonucu çevreci bir teknoloji olarak da karşımıza çıkıyor. Ürün ve hizmetlere gelirsek de yeni Ar-Ge merkezimizde ürettiğimiz 02 serisi lastiklerimiz özellikle sürdürülebilirliği kıstas alarak üretilen lastikler. Bu lastiklerimiz %18 yuvarlanma direnci avantajıyla yakıt tasarrufu sağlarken %10 civarında kullanılan Prometeon teknolojisi sayesinde %10 civarında daha iyi kilometre, daha fazla kilometre performansı ve düzgün aşınma sunuyor. Böylece kilometre başına maliyetleri aşağıya çekiyor. Onun dışında bu lastiklerimiz %20 civarında gövde dayanımı arttırılan lastikler. Dolayısıyla da defalarca kaplanabilecek şekilde üretilmiş lastikler bu anlamda da sektöre önemli destek veriyor. Tabii bu yeni lastiklerimiz, 02 serisi lastiklerimiz aynı zamanda yüksek taşıma kapasitesine sahip. Burada bulunan treyler imalatçı dostlarımız için de önemli bir avantaj sunuyor. Bunlardan ilki R02 Pro Trailer dediğimiz lastiğimiz ve A02 Pro Trailer dediğimiz lastiğimiz. Bu lastiklerimiz 10 ton aks başına taşıma kapasitesine sahip.
Ana rakiplerine göre ve bir önceki nesil lastiklere göre de aks başına 1 ton daha fazla yük taşıma kapasitesi sunuyor. 435 50 19,5 dediğimiz lastiğimiz A sınıfı etiket değeriyle yakıt tasarrufu sunan sektörün en iyi lastiği. Ne kadarlık bir tasarruf sağlıyor diye soracak olursanız yaklaşık 150 araçlık bir firmada yıllık 130 bin kilometre her bir aracın yaptığını varsayarsanız yaklaşık olarak A02 serisi lastiğimizi kullanan firma 100 kilometre 1.4 litre yakıt tasarrufu sağlıyor. Bu da yılda yaklaşık olarak o filoya 156 milyon TL gibi bir tasarruf olarak geriye dönüyor. Tabii önemli bir unsur, bu lastikler aynı zamanda düşük emisyon sağlayan lastikler. Bu sayede de filo sera gazı emisyonları yılda 702 ton daha az olacak şekilde de sektöre katkı sağlıyor. Servislerimize gelirsek de biz özellikle müşterilerimizin operasyon maliyetlerinin düşürülmesini önemsiyoruz. Bu anlamda da ProTime dediğimiz hem Türkiye'de hem uluslararası yurt dışında geçerli olan 7/24 yol yardım hizmetimiz mevcut. Bu sayede müşterilerimizin yolda kalmadan kaynaklanan problemlerini de önüne geçmiş oluyoruz. Yine aynı şekilde müşterilerimizin tasarrufunu desteklemek üzere de ProTime'ın yanında ProCheck dediğimiz bir uygulamamız var. Özellikle müşterilerimizin doğru lastik yönetimini sağlamak için lastik bakımları son derece önemli. Lastik bakımlarının doğru zamanda yapılabilmesi için Türkiye'de yaygın olan servis ağımız ve aynı zamanda ProCheck dediğimiz lastik takibi, lastik havalarının kontrolü, problemli lastiklerin tespit edilerek teşhis ve tedavisinin yapılmasını sağlayan ProServis altındaki bu hizmetimizle de müşterilerimize danışmanlık hizmeti veriyoruz. Bu sayede hurda lastik oluşmasının önüne geçmiş oluyoruz. Keza ProCheck sistemi sayesinde tespit edilmiş olan arızalı lastikler kullanımdan kaldırılarak da olası kazaların önüne geçmiş oluyoruz ve aynı zamanda müşterilerimizin yol yardımı dolayısıyla oluşacak problemlerini de önlemiş oluyoruz. Bir üçüncü maddemiz orijinal ekipman üreticileriyle yaptığımız işbirlikleri. Burada da öne çıkan unsurlar tabii herkes biliyor zaten gelecek teknolojileri. Biz kendileriyle hem bugünün hem geleceğin lastiklerinin geliştirilmesi için çalışıyoruz. Bu bağlamda baktığımızda da elektrikli araçlar öne çıkıyor. Karsan şehir içi otobüslerinde U02 Urban E-Pro dediğimiz elektrikli araç lastiğini geliştirdik. Bu araçlar %100 bizim lastiğimizi kullanıyor. Ford yetkilileri de burada. Kendilerinin de geçen sene Geliştirdiği ilk elektrikli kamyonlarında da Almanya'da sergilenen fuarda bizim lastiklerimiz kullanılmıştı. Birlikte güzel bir işbirliğimiz var, devam ettiriyoruz. 2024'ten itibaren de 02 serisi lastiklerimizin burada kullanılmasını öngörüyoruz. Tabii orijinal ekipman üreticileri için önemli konulardan bir tanesi de güvenlik. Bu anlamda da aracın lastikle lastiğin de yolla iletişimini sağlamak üzere de işte TPMS'in yanında bir diğer teknoloji de RFID teknolojisi. Biz 02 serisi lastiklerimizi RFID teknolojisiyle donatmış durumdayız. Bu sayede lastik yönetimini daha kolay hale getirmiş oluyoruz. Ben üretim, ürün ve servislerle lojistik sektörüne sağladığımız sürdürülebilirlik katkılarından bahsettim. Öncelikle beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sözlerime son vermeden önce Sayın Bakanımıza, değerli kurumların yöneticilerine ve özellikle TREDER Başkanı Sayın Yalçın Şentürk'e çok çok teşekkür ediyorum.